Evet, annem şoktan muz alıyorum.
Anne bırak.
Şoka geldik.
Ha, babam mı aldın onları?
Ve muzun kilosu sekiz doksan beş. Bayağı indirime girmiş değil mi?
Evet.
Yok aslında anne Samsun'da on lira. dokuz lira.
Aynı her yerde.
Aynı ya.
Aşağı yukarı. Market olarak aynı oluyor zaten.
Tabii canım.
Pazarda değişir.
Kesinlikle.
Başka meyve alayım mı?
Yok annem, gerek yok.
Biraz havuç alayım.
Tamam.
Tabii havuçlar da.
Havuç aldı ama Emre dün.
Ha, aldı. Deniz onu limonladı yedi. Açtan. Çok da güzel, hoşuma gitti yemesi.
Anne onun yemediği bir şey yok. Benim çocuklar her şeyi yiyorlar ya.
Yesinler ama. Yiyen çocuktan korkma.
<laughs> Kesinlikle haklısın. Allah'a şükür öyle bir sorunum yok yani. Yemek sorunum yok.
Bizim kız öyle yapmıyor işte, gördün.
Ve avokado yedi doksan beş adedi. Ne var? Şey ne kadar, Hindistan cevizi beş lira.
Başka ne alayım?
Muz ve havuç aldık.
Bir tane kahve alayım.
Ne kahvesi?
Türk kahvesi.
Tamam. Ben de Nescafe alayım mı?
Al al. Aa ben bunu... Ha tamam tamam al.
Tamam. Ne oldu?
Çantamı getirmedim zannettim, sendeymiş. Unuttum. Heh.
Dondurma erir gidene kadar.
Değil mi? Erir o. Evet, o, o konuda haklısın.
Şeye gideceğiz yani. Sare Hanım almaya.
Ha, şundan alayım ama.
Al. Ve Sare Hanım'ın en sevdiği kinderler.
Süt dilimleri.
Bir de Denizli almışım ben. Çikolata alayım birer tane. Benim çocuklarıma. <laughs>
Al al. Neredeydi o çikolata bölümü?
Ben hiç var ya bu çok. Şu anda Kadıköy şoktayız. Anne burada var.
Ha, o bölümde evet.
Bir dakika, ne alalım? Dido değil de. Dido mu yiyorlardı onlar?
Geçen ben almıştım, benim de hoşuma gitmişti.
Al beni yiyorlardı onlar.
O hangisiydi?
Hangisi de annem? Karamio yiyorlar.
Karamio burada nerede?
Dur bir dakika, şu tarafa da bakayım bir. Bu tarafta yok da. Ben yine şunlara Dido alayım birer tane. İki tane. Dido alayım. Hah, Karamio da buldum. Hatta anne. Atıyorum bunları da ve annem de. Anne onlar neymiş?
Bilmiyorum, ben canım çekti. Hatta kendimi alıyorum dermişim.
Çok kilo alma. Bence sana hiç kalmaz.
<laughs>
<laughs> Şaka yapıyorum ya. Bunlar Dido seviyor.
Evet.
Bir de kahve alalım da.
Kahve. Ha, çay alacağız, unutmayalım.
Çayımız bitti.
Çay bölümü nerede? Karşıda.
Biz annemi iflas ettiriyoruz. Evet. <laughs> Tövbe yarabbim. <laughs> Şu üçü bir arada, ikisi bir arada Nescafe'ler var ya tek tek. Onlar ne taraf?
Çayların yanındadır büyük ihtimal.
Çaylar nerede anne?
Bakacağız. Çaylar burada.
Çay alsan yok, Nescafe'ler burada değildir.
He?
Al sen çayını.
Şey baharat yok değil mi bunda?
Lipton yeleli.
Şey yani.
Yok, normal. Normal de.
Yok, bunlar da çok küçük ya.
Çok mu küçük diyorsun?
Bunlar da çok küçük. Bunlar da var ama değil mi? Karışım.
Onlar da yok. Hayır, karışım yok.
Yok mu?
Demlik annem güzel.
Ha iyi.
Olsun illaki pahalı diye şey değil. Çokun bu ürün de çok güzel.
İşte onu diyorum.
Aha, al. Şeyden aldık.
Dur bakayım kahvelerde.
Derenin. Annem Nescafe. Dur buralarda bir yerdedir o da.
Bu sırada olabilir kahve.
Küçük bir alışveriş ediyoruz. Şu sırada da olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Nescafe'ler ne tarafta acaba?
Reyonun sonunda.
Buraya mı sonunda mı? Hı hı. Tamam. Gel anne. Pardon.
Orada değil, şurada. Şunun sonunda.
Tamam. Niye demin de oradan geldik göremedik.
Oradan geliyoruz da göremedik.
Demek ki kör olmuşuz. <laughs> Anne görebiliyor musun? Ha burada burada tamam, çaprazda. Evet, Nescafe'ler.
İşte biz burayı gelmediğimiz için bilemiyoruz yerlerini.
Hı hı, İki tane Nescafe alalım. Mokka falan almayacağım ya. Hatta Jacobs alacağım. Üç tane Jacobs aldım. Bir tane şundan aldım. Tamamdır. Bunu da deneyelim bakalım. Bu da leziz cappuccino'ymuş. Uygun. Bakalım ne kadar tutacak. Yoruldunuz mu?
Yorulmadık hanımefendi. Hayırdır, yardım mı edeceksiniz?
Yok.
Yardımcı mı olacaksınız?
Ben size çantanızı vereyim mi ufak ufak?
<laughs> Cüzdanım mı? Niye ki sen öde bu sefer de dermişim.
Hı hı. Ha, canın sağ olsun annem. Aşk olsun.
Ben de şaka yaptım zaten. Burada senin paran geçmez.
<laughs> Sen cüzdanın al içinde.